Arkadaşlar merhaba. Bugün tiyatro derslerimizin ilk online dersini yapacağız. Ben Efsun Kaygusuz. Arkadaşlarımla birlikte size kısa birkaç ısınma çalışması göstereceğiz. Bunu da yaptıktan sonra omuzlarımıza geçebiliriz.
Öğrencilerimizle e, iletişimimizi koparmamak adına e, video çekimlerine başladık. Bugün Premier A kitabından otuz yedinci sayfadayız.
Merhaba arkadaşlar, bugün size e, dersimizde bend nasıl yapılır onu anlatacağım.
Do, si, hafif kastırarak aşağı çektiğinizde sol, sol sesi çıkıyor.
Danstan uzak kalmamak adına bugün itibariyle e, online derslerimiz başladı.
Koluna vuruyorum. Bir, iki. Bir, iki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, iki, üç, dört, beş, altı.
Tekrar açıp sola bakıp tekrar hazırlık pozisyonunda bitiriyoruz.